Bu Kocaeli teşkilatları tabii her zamanki gibi yerinde ve gücünü gösterdi. Temayül için on üç Mart'ta süreç başladı. on günlük süreçte toplamda yüz elli bir tane başvuru aldık. Ee, partimiz dolup taştı. Allah razı olsun, aday adaylarımız bu süreçte yüz elli bir kişi başvurdu. Ee, kendileri e, genel merkezimizin talimatıyla AFAD'a bağışta bulundu. üç milyon beş yüz on beş bin liralık AFAD'a bir bağışta bulunuldu. Tabii ki e, bugün temayül yoklamamız var. E, yaklaşık bin sekiz yüz tane teşkilat mensubumuz oy kullanacak. Görüyorsunuz bir e, mutluluk havası şeklinde, bir bayram havası şeklinde geçiyor. E, teşkilat mensuplarımız burada aslında on dört Mayıs'ta seçimin sandıkta kazanılacağını gösteriyorlar. Konuşmakla iktidar olunmayacağını sahada olmakla gösteriyorlar. Ben bugün katılım sağlayan tüm teşkilat mensuplarıma, ayrıyeten de aday adaylarına teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.